Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ne oldu Ahsen?
Dur. Bunu koyayım tabağa.
Şimdi Ahsen'le birlikte mutfağımızda yemekler hazırlıyoruz.
İmi var.
Burada bakın burada ketçap mayonezimiz var, meyvelerimiz var, ayranımız var, mutfak eşyalarımız, yumurtalarımız var renkli renkli.
Al bakalım. Buraya gel. Buraya gel.
Şimdi Ahsen bana yemek hazırlayacak.
Buraya gel.
Geldim Ahsen'cim, buradayım.
Buraya.
Şimdi sen bana tabağıma koyar mısın?
Hayır. Hayır, yanlış yaptın.
Nereye geleceğim?
Ya, buraya buraya buraya.
Tamam geldim geldim buraya geldim.
Ha ha ha.
Tamam oldu mu? Evet şimdi Ahsen'le birlikte yemekler yiyoruz. Bakalım Ahsen ne hazırlamış arkadaşlar. Ver bakayım. Ver.
Dur dur.
Ben ama öyle olmaz ki, sen benim tabağıma koy. Al buraya böyle tabağıma koy.
Hayır.
Ama ben böyle yemek istiyorum. Tabağıma koy evet. Hmm, renkli renkli yemekler yapmış Ahsen bizim için. Ahsen'cim birazcık da yanına patates koyar mısın rica etsem?
Tamam.
Şimdi Ahsen birazcık da yanına patates koyacak. Şurada ben görüyorum patatesi, evet. Ay şimdi hemen şunların tadına bakacağım nasıl olmuş bakalım. Nım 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 nım.
Ben kaşıkla yiyeceğim.
Ay ben elimle yedim ya. Çok ayıp oldu değil mi? Ahsen kaşıkla yedi arkadaşlar. Ben de buradan kaşıkla yiyeyim. Ama benim kaşığım güzel değil ki ya. Ahsen'inki daha güzel Ahsen. Benim kaşığım hiç güzel değil. Neyse bari yine de yiyeyim. Ahsen'in kalbi kırılmasın. Evet. Şimdi ne yesek acaba?
Al, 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 al.
Burada bebeklerimiz de yemek yiyor. Ahsen onlara da masa kurmuş. Burada da kaşığımız var. Böyle toplayalım yemeğimizi. Nam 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 nam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Bu benim olsun.
Görüşürüz. Görüşürüz hep anneciğim arkadaşlarım.
Anne ya çeksene.
Çekeyim mi?
Çekiyorsun.
Çekeyim mi hala?
Hı hı.
Ahsen çekmemi istiyor video arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ahsen şimdi bize yemek hazırladı.
Bu benim olsun, bu da senin.
Tamam, bunu bana ver o zaman. Teşekkür ederim.
Bu çaklayı.
Evet.
Bu çak.